Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Casio Fx-991esplus yardımıyla bilimsel hesap makinesi kullanımına ilişkin örnekler vereceğim. Öncelikle Casio Fx-991esplus modelinin 417 fonksiyonu olduğunu ve bu fonksiyonların bazılarının cihaz üzerindeki tuşlarla direkt olarak sağlandığını, bazı fonksiyonlarının ise sol üst köşedeki Shift ve Alfa tuşları yardımıyla sağlandığını belirteyim. Ayrıca Casio Fx-991esplus modelinin cebirsel ifadeleri cebirsel olarak görüntüleyen bir model olduğunu belirtmekte de fayda görüyorum. İlk örneğimiz için bu tuşu kullanacağız. 5 bölü 13 olarak ok tuşları yardımıyla yazdık. Ve artı diyeceğiz. Artımızı burada dersek paydada toplama işlemi yapacak. Dolayısıyla kesir çizgisi hizasına gelip artıyı burada kullanıyoruz. Shift ile beraber aynı tuşu kullanıp 2 tam 7 bölü 4 ifademizi de yazıyoruz. Eşittir diyoruz. 215 bölü 52 olarak cevabı görüyoruz. Cevabımızı ondalık olarak görüntüleyebilmek için de SD tuşunu kullanıyoruz. Bu şekilde cevabımızı ondalık olarak da görüntüleyebiliyoruz. İkinci örneğimize geçelim. İkinci örneğimiz bir köklü sayı örneği. İçerisinde de parantez içerisinde üstel ifadeler bulunuyor. Bunu kullanmak için de köklü sayı tuşumuza basıyoruz. Parantezimizi açıyoruz. 2.3 diyoruz. Artı diyoruz. 1.4 diyoruz. Parantezimizi kapatıp x kare tuşundan karesini alıyoruz. Artı diyoruz. Yeni bir parantez açıyoruz. 2.1 diyoruz. Artı diyoruz. 1.5 deyip parantezimizi kapatıyoruz. Bakıyoruz ki x kare tuşumuz var ama x küp tuşumuz yok. X küp ifadesinin x kare tuşunun üzerinde sarı bir şekilde olduğunu görüyoruz. Bunun için de shift tuşunu kullanarak x küp yazabiliyoruz. X kareye bastığımız zaman eşittir deyip cevabımızı görüntülüyoruz. Son örneğimizde baktığımız zaman saat, dakika, saniye hesaplama örneği. Onun için de bu tuşu kullanacağız. 2 saat 41 dakika 23 saniye artı 1 saat 48 dakika ve 37 saniye olarak yazıyoruz. Eşittir diyoruz. 4 saat 30 dakika 0 saniye olarak cevabımızı görüntülüyoruz. Videomuz burada sona eriyor. Yeni videolarla tekrar sizlerle olacağım. Şimdilik hoşça kalın.